Evet arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugün uzun zaman sonra köyde sürüş yapıyoruz. Let's go, hızlıca videoya geçelim. Arkamız boş, güzel. Arkadaşlar açı kötüyse kusura bakmayın. Ee, normal aparatımı bulamadım. Şu an bu açıyla idare etmeye çalışacağım. Umarım açı güzeldir. Ee, şu an kamera bir tık sallanmakta. Kusura bakmayınız ondan ötürü. Arkamız boş. Umarım videoda kamera çok sallanmaz. Arkadaşlar maalesef skuterimde e, bir takım problemler var. Direksiyonu şöyle sallanmakta. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim.
Umarım dediğim gibi açı inşallah iyidir. Çünkü aparat kayboldu şu an. Yani farklı bir açı türü deniyorum. Açık tutarım kaydı. Ama scooter'de son zamanlarda arka kuyruğum kırık olduğu için mi bilmiyorum, bir tık böyle güçte azalma var. Arka kuyruğum sürttüğü için diye düşünüyorum. Yani eğer çok uzun zaman daha dayanmazsa arka kuyruk değişeceğim. Yeni yedeği var. Yurt dışından sipariş verdiydim, geldi. De idare etmekte yani beni. O yüzden şu anda idare ediyorum onunla. Evet arkadaşlar, öyle yani. Bu arada hani e, kaç zamandır kanala video gelmez. Vakit bulamadan arkadaşlar kusura bakmayın. Yani bu videoyu herhalde pazar çektim. Salı en geç atarım. Kısmet daha doğrusu. Yani e, yaklaşık bir, bir buçuk ayda öyle aşırı aktif olamayacağım YouTube'da. Okullar bitsin. Öyle bir, bir buçuk aya aktif YouTube'da olacağız. Allah'ın izniyle. İnşallah.
Yazları hep burada panayır olur. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.